Biz terörist yaftasıyla yaftalanmış, biz sokaklarda kalmaya mecbur edilmiş, başarısız politikalar yüzünden fahiş ev fiyatlarına mecbur bırakılmış, biz niteliksiz ve sayısız yurtlara mecbur edilmiş, parası olmadığı için okullarını dondurup memleketinden okullarına dönememiş, hiçbir sebep yokken gözaltına alınmış, işkenceye maruz bırakılmış, şarkı ve türküler söylerken tepelerden birilerini rahatsız etmiş olanlarız. Biz bağımsız üniversite öğrencileriyiz ve barınamıyoruz. Yurtsuzuz. Taleplerimizi dün olduğu gibi bugün de yineliyoruz. Atıl durumda olan her devlet binasını, misafirhaneyi, Eskişehir-Ankara yolu üzerindeki gökdelenleri, Ahlat'taki, Marmaris'teki, Ankara'daki sarayları istiyoruz ve alacağız. Nitelikli yurtlara talibiz. Ev fiyatlarına tavan fiyat uygulaması istiyoruz. Cemaat ve tarikat yurtlarının kamulaştırılmasını istiyoruz. Bizler bağımsız üniversite öğrencileri olarak haklıyız ve alacağız.
Bizler günlerdir